Hazır mı?
Evet, hazır. Hiç korkma. Göğsünü gere gere polise bile gösterebilirsin.
Güzel. Eyvallah.
Güle güle Cihat Örsel.
Şu an için elimizdeki en iyi mobilyalı ev gördüğünüz ev. Ama ille de daha lüks bir ev isterseniz biraz daha bekleyeceksiniz.
Yok. Bu iyi tutuyorum.
Güzel. Kontratı yapalım hemen.
İyi akşamlar efendim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ne haber baba?
Ee, şey oğlum bak şey...
Baba, niye bu kadar tedirgin oluyorsun? Arabayı ileri park ettim. Yani kendi arabamı. Artık bir arabam var. Anne nasılsın bakalım?
Oğlum ne oldu biliyor musun?
Anne, dert etme, bir şey olmaz. Nasıl? Değişmişim değil mi? Baba çok kolay oldu biliyor musun? Eski halimden eser kalmadı. Vallahi kimse tanıyamaz. Amma değiştim değil mi? He?
Evet Tahsin, gerçekten çok değişmişsin. Belki de sen her zaman böyleydin. Ama ben seni tanıyamamışım.
Elif, ne arıyorsun sen burada? Ne zaman geldin?
Ona ne soruyorsun oğlum? Bize sor. Zorla girdi evimize. Tehdit etti.
Bize şantaj yaptı. Oğlunuzu sakladığınızı polise ihbar ederim dedi.
Yoksa seni ele vermezdik oğlum.
Köyden kaçtım Tahsin. Çocuğumuzu alıp gelmeseydim beni öldürebilirlerdi.
Durumu biliyorsun. Senin için ne yapabilirim ki? Ben kaçak yaşıyorum.
Haline bakılırsa param var. Bayağı zenginleşmiş gibi görünüyorsun. Öyle ya, şantiyeden çaldığın paraya kondun. Sıkıntın yok.
Ne demek istiyorsun?
Bizi yanına alman gerekmez. Ama bana da çocuğuna da bakmak zorundasın.
Para istiyor yani bir de utanmadan. Nesi oluyorsun kız sen onun? Karısı mısın, kardeşi misin? Yoksa anası mısın ki hak iddia ediyorsun?
Tamam anne. Konuşalım. Anlaşırız Elif.
Anlaşır mıyız?
Niye yüz veriyor bu kıza bu kadar?
Biz karışmayalım Vasfiye.
Bana küçük bir ev tut. Ben çocuğuma bakarım.
Pekala. Bana bir şey sormayacaksın. Nerede kaldığımı öğrenmeye çalışmayacaksın. Kimseye tek kelime etmeyeceksin.
Etmem, kabul.
Oğlum buna nasıl güveniyorsun? Ya seni ihbar ederse?
Vasfiye!
Oğlun içeride, görmek ister misin?
Aklını mı oynattı bu çocuk? Ne yapıyor böyle? Neden dışarı atmıyor onları?
Öyle deme Vasfiye. Belki seviyor bu kızı. Ne de olsa kendi çocuğu.
Bana bak. Sen kızdan yana mısın, bizden yana mısın?
Tahsin ne yaptığını bilir. İstese başka türlü davranabilirdi.
Aman, nasıl davrandığı ortada işte.
Amma küçük be.
Ne kadar olacaktı? Sana benziyor değil mi?
Bilmem. Bir damlacık şey. Bir şey anlaşılmıyor ki.
Tahsin, bizim senden başka kimsemiz yok. Bizi bırakmayacaksın değil mi? Sana hiç ayak bağı olmayız, yemin ederim.
Doğumdan sonra çok güzelleşmişsin. Özlemişim seni.